Galatasaray bu sezon Süper Lig'de ilk kez kaybetti. Sarı Kırmızılılar deplasmanda karşılaştığı Kocaelispor'a bir sıfır mağlup oldu. Maç etkili başlayan ev sahibi ekip ilk yarının son anlarında Agye'nin ayağından bulduğu golle öne geçti. seksen yedinci dakikada Galatasaray'da Osimhen fileleri sarssa da VAR'dan gelen uyarının ardından ağlara giden top ofsayt gerekçesiyle gol değeri görmedi. Süper Lig'e bu sezon yükselen Kocaelispor böylece kırk bir sene sonra sarı kırmızılı rakibini seyircisi önünde mağlup etti. Galatasaray'da sakatlık geçiren Lucas Torreira maçı tamamlayamadı.
Galatasaray'ı mağlup etmek çok kolay bir iş değildi. Ee, çok büyük bir olay. O yüzden e, oyuncularımı canı gönülden tebrik ediyorum. Hak ettiler, çok iyi mücadele ettiler, inandılar. E, nihayetinde de maçı kazanmasını bildiler. O yüzden tebrik ediyorum.
Geçtiğimiz hafta Trabzonspor'la sıfır sıfırı berabere kalan Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde ilk kez üst üste iki lig maçını da gol sevinci yaşayamadan tamamladı. Sarı Kırmızılıların Süper Lig'deki on dokuz maçlık kaybetmeme serisi de sona erdi.
Takım olarak kötü oynadık. Aslında ben e, hiçbir oyuncumu bugün yani kötü oyunundan dolayı eleştiremem. Çünkü e, takım olarak kötüydük. Yani o yüzden bu her oyuncunun performansını etkiliyor. Direkt olarak bu, bu maçı bir oyuncuya e, veya işte hücuma veya orta sahaya veya savunmaya yazamayız. Yani total olarak baktığımızda çok iyi oynamadık.
yirmi dokuz puanda kalan Galatasaray, Süper Lig'deki liderliğini sürdürürken takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı bire indi. Sarı Kırmızılılar milli ara dönüşü sahasında Volkan Demirel yönetimindeki Gençler Birliği'ni ağırlayacak.